Turabi ataçlar. Turabi ataçlar. Ataç ataçlar. Turabi ataçlar. Turabi ataçlar. Turabi Turabi ataçlar. Turabi ataçlar. Turabi ataçlar. Hakan da atamadı. Dur abi. Atamadı. Dur abi. gibi değil. Dur abi. abi kazandı. Dur abi kazandı. kazandı. Bu iki yarışmacının onar kere atamayacağını söyleseler inan inanmazdım. Ama bu da oldu Survivor'da. Herkes sen Yedi altı.